Merhaba arkadaşlar. Enscape ipuçları derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizde yapmış olduğumuz kalite ayarlarını saklamak, kaydetmek ve diğer çalışmalarda nasıl kullanırız onu göstermek istiyorum. Gerek iç mekanda gerek dış mekanda yapmış olduğunuz ayarları eğer sevdiyseniz ve ambiyans hoşunuza gittiyse bu ayarları diğer çalışmalarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şuradaki göz simgesine bastığınızda burada Visual Settings, yani bizim yapmış olduğumuz genel ayarlar hep bunun içerisinde arkadaşlar. Visual Settings kısmına basıyorum. Gelen kısımda arkadaşlar bakın şurada bir ok işareti var gördüğünüz gibi. Bunu açıyorum. Burada normalde benim yapmış olduğum ayarlar custom kısmında. Yani şu an ben custom kısmındayım. Yani buradaki ayarlar benim custom kısmında. Bu üç noktaya basarak bunun ismini değiştiriyorum. Yani buna yüksek kalite render diyelim arkadaşlar. Yani bu sahnedeki ayarlar yüksek kalite ayarlar olsun. Create dediğinizde arkadaşlar e, ve temel ayarlar dediğinizde bakın ayarlar diyorum, temel ayarlar. OK tuşuna bastığımda en baştaki ayarlara dönüyor arkadaşlar. Yani sıfırlanmış ayarlara dönüyor. Hiçbir şey yapmadan bu temel ayarları veya sıfır bir, sıfır iki, sıfır üç diye birden fazla ayar yaparak bunları değiştirerek kendi arasında değişken yapabilirsiniz. Yani H D R'ları değiştirebilirsiniz arkadaşlar veya diğer tonlamaları değiştirebilirsiniz. Anında size, e, ayarları verir. Eğer normal ayara geçmek isterseniz yüksek kalite render'a tıklıyorsunuz ve sizin ayarınız geliyor. Bakın H D R'la birlikte geliyor ve çok hızlı geliyor. E, aynı zamanda bu ayarı bakın şuradaki kısımdan üç noktaya basıyorum. Save as File diyorum. Yüksek kalite render olarak kaydediyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın temel ayarlara geçtim diyelim. Ve dışarıdan o ayarı ben tekrar yüklemek istiyorum. Şuradaki import kısım var. Bakın aşağı ok yönü. Buna basıyorsunuz. Yüksek kalite render'a tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bakın yüksek kalite render bir olarak ayarlar yüklü olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Bu ayarları, bu dosyayı diğer dış mekanlarda veya iç mekan çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. İç mekan için ayrı bir dosya, dış mekan için ayrı bir dosya yaparak birden fazla dosyayı diğer çalışmalarınızda kullanabilirsiniz. Fakat önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Sizin kullanmış olduğunuz projelerdeki ışık giriş yönleri ve ambiyans farklı olacağı için diğer çalışmalarda da tam anlamıyla bu ayarlar tutmayabilir. O yüzden ayarları kaydettiğinizde bir deneme yaparak ayarların tutup tutmadığına bakın. Ondan sonra devam edin. Çünkü her çalışmanın ambiyansı, tasarımı ve gücü farklı olacağı için arkadaşlar hazır ayarlar her sahnede tutmayabilir. Ben Ufuk Şen. Bu dersimiz bu kadar. Enscape ipuçları derslerimize devam ediyoruz. Ve bilmediğiniz şeyleri sizlere göstererek daha yüksek kaliteli render almanızı sağlayacağım arkadaşlar. Sevgiler, saygılar. Tekrar görüşmek üzere.